İşte Mek bir kafenin şu an kapalı. Akşamdan tuvalet pislikleri burada. Bakın böyle. Su içinde burada yüzüyor. Komple sağlıksız bir ortam. Binanın girişi buradan. Biz de evimize buradan girip çıkıyoruz. Her gün yüzümüzü kapatarak. Mek bir kafede burası. Burası da kapalı şu an. Kapalı olduğu için su akmıyor ama akşam üstüne doğru bakarsınız. Burası dolar biraz sonra. Bakın Mek bir kafede burası. Burası şu an kapalı. Kapalı olduğu için herhangi bir şey görmüyoruz.